Merhaba arkadaşlar, Akif Hocam kanalına hoş geldiniz. Süre Yayınları yazarları olarak yazılılara hazırlık provaları hazırlamıştık. Sizlerle kanalımda hazırlamış olduğumuz bu soruları paylaşmak istiyorum. 11. sınıflar Türk Dili ve Edebiyatı 1. dönem 1. sınavla karşınızdayım. Hadi bakalım bu senaryoya bir bakalım. Neler sorulmuş? Sizin de okulunuzdaki öğretmenler de benzer senaryolarla karşınızda olacak. En azından bir fikir olarak karşınızdayım. Hadi bakalım başlasın. Efendim bu parçada birinci soruda diyor ki düşüncelerini biz olarak okura seslenen sanatçı hangi edebi akımın sözcüsü olabilir diyor. Malumunuz edebi akımları gördünüz. Hümanizmden başlayarak klasisizm, romantizm, realizm, sonra naturalizm, sonra parnasizm ve sembolizm de kitapla bitiyordu malumunuz. Yani tabii devam var empresyonizm, dadaizm ve sürrealizm gibi akımlar ama 12. sınıfta onları göreceksiniz. Dolayısıyla arkadaşlar sembolizm de dahil olmak üzere sınırlı olan sizlere edebi akımlar sorusu sorulacak. Efendim şimdi tabii akımların belli özellikleri vardı. Mesela klasisizm denilince akıl ve sağduyu akla gelirdi. Romantizm denilince ak-kara çatışması, duygu, toplum için sanat gibi durumlar akla gelirdi. Peki realizm deyince gözlem akla geliyordu. Ayrıca belge, olanı olduğu gibi aktarmak esastı. Ve parnasizmde yine nesnel bir şiirle yani gözlemci bir şiirle karşınıza çıkacaktı sanatçı. Sembolizmde ise duygu ön planda olup anlam kapalı ve musiki söz konusu olacaktı. O halde soruyu çöz hocam. Aynen. İnsan ne çevresini ne de kendi iç alemini olduğu gibi anlatamaz diyor. Biz dış alemi duyularımız aracılığıyla idrak ederiz ve bu idrak sanat eserine sanatçı aracılığıyla gerçekleşir. Biz eşyayı değil demiş. Evet, eşyanın bizde bıraktığı. Bakınız efendim burası çok önemli bir şifre. Bizde bıraktığı izi ve etkiyi sanat eseri aracılığıyla aktarmalıyız. Biz duygu ve düşüncelerimizi açıkça değil, nasıl? Kelimelerin ahenginden faydalanarak. Bakınız burada ahenk kelimesi çok önemli bir kelime. Sezdirmeye çalışarak aktarmalıyız. Çünkü sanat eseri bir şey anlatmaya çalışmaz, telkinle var olur dedi. Efendim telkin dediği zaman görünenin arkasındaki görünmeyen gerçek dendiğinde, musiki gibi bir durum dendiğinde burada hemen sembolizm demelisin ve sembolizm efendim olayı bitirmelisin canım arkadaşım. Peki yani burada sözcüsü yazınız, sonra yazan sanatçıların ikisinin ismini yazın. Yani Türk Edebiyatı açısından edebiyatımıza dediğine göre Caney, Caney, Caney neredesin aney diye efendim şöyle kodlama yapabilirdik. Peki Caney'de kimler var? Cahit Sıtkı Tarancı var, Canap Şahabettin var. Ahmet Hamdi Tanpınar var, Ahmet Haşim var. Veya Ahmet Muhip Dıranas'ta var. Necip Fazıl Kısakürek var ve Yahya Kemal Beyatlı var.
<clears throat> Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, hani isimleri öyle hani sığdıramadım diyebilirsin ama en azından en belirgin isim olarak Ahmet Haşim'i yazabilirsin. Veya Yahya Kemal Beyatlı'yı da yazabilirsin. Hocam ben Ahmet Hamdi Tanpınar'da yazmak istiyorum. Olur arkadaşım. Evet, devam edelim ve birinci sorumuz tamam can dostlar. İkinci soruya geçiyoruz. İkinci soruyu şöyle biraz yukarıya alayım. Ne diyor? Efendim, edebiyat toplum ilişkisi temalı en az 5 cümleden oluşan bir metin yazınız diyor. Sevgili arkadaşlar, burada yazınız cümle sayısı, verilen konu, türün özellikleri, fikir tutarlılık açısından düzgün cümleler olmak zorunda. Yani çok sizden böyle üst düzey bir yazar gibi, yani Yahya Kemal Beyatlı eline kalemi almış, bu şekilde yazın istenmiyor. Peki ne isteniyor hocam? Yani tutarlı bir şekilde bir cümle yazmamız isteniyor. Peki 5 cümle yani. <clears throat> Sanatçı yazalım efendim, sanatçı. Evet, içinden çıktı, içinden efendim çıktı. Evet hocam çıktı. Sonra efendim topluma, evet topluma duyarsız olamaz. Duyarsız olamaz. Peki efendim çağında yaşanan, aynen böyle diyebiliriz değil mi? Çağında, yani yaşadığı dönemde, çağında yaşanan efendim olayları, yaşanan olayları ne yapar efendim olayları? Efendim işte kendine özgü bir üslupla, kendine efendim özgü bu tarz ifadeler kullanırsan güzel olur. Özgü üslup ile efendim işte aktarır diyebiliriz. Tabii efendim toplum sevgili arkadaşlar, toplumsal yaşam bir takım kırılmalarla karşımıza çıkar. Yani toplumsal hayatta, efendim işte toplumsal yaşamda, ya hayatta diyebilirsin. Nasıl arzu edersen yaşamda efendim çeşitli kırılmalar olur. Çeşitli kırılmalar olur diyebiliriz. Kırılmalar. Yani çok büyük toplumsal olaylar olur. Efendim ve efendim sanatçı da bunu işler. Sanatçı da bunu efendim işte nasıl diyelim mesela şiir, ondan sonra roman, efendim öykü formatında, yani bu kırılmaları öykü olarak efendim aktarır diyebiliriz. Benim de yerim yetmedi bu arada, iri iri yazınca aktarır. Evet sevgili arkadaşlar, ben bu şekilde söyleyebilirim. Hızlı getir hocam. Evet, kaçırdık orayı. Can dostlar, bu şekilde ifade ettik. Hadi bakalım diğer soruya geçelim. Canım arkadaşım, üçüncü soru. Evet, seni rahatsız etmesin oradaki kırmızılık falan diyebiliriz. Efendim bu hikayeden, bir hikayeden, bu hikayeden değil, bir hikayeden alınan bu parçadan hareketle aşağıdaki yönergeleri cevaplayınız diyor soruda.
Sıcak, ağır bir yaz günü idi. Yeni gelen tahrirat müdürü ikindi vakti kalemlerin boşalıp dairelerde kimsenin kalmadığına pek şaştı. Hükümet konağının iç avlusuna dizili kadife planlı, dinç, gürbüz merkeplerden birine atlayan şeftali bahçelerinin yolunu tutuyordu. Katiplere kadar herkes böyle birbirlerine selamlar dağıtarak, latifeler yaparak, hoşça demek kabarık, taşkın heybelerinin ortasına gömülü, keyifli keyifli koşa koşa uzaklaşıp gidiyorlardı. Şehrin açığında ta ova ile bahçeler arasında güneşe karışmış, gittikçe büyüyen, genişleyen bir toz bulutu geçtikleri yolu gösteriyordu. Agah Bey dünya ahvallerinden habersiz, nazariyatla büyümüş, dik başlı, kuru zevkli bir adamdı. Mülkiye'den çıktıktan sonra Avrupa'ya kaçmış fakat nüfuzlardan birine aracılık etmesiyle İstanbul'a dönmüştü. Tam 4 ay zaptiye nezareti tevkifhanesinde sebepsiz alıkonduktan sonra nihayet buraya Tahrirat Müdürlüğü'ne atılmıştı. Yani gönderilmiş demek ki. Anadolu içinden hanlarda kalıp köylerde yatarak memuriyetine gelirken yüreğini keder, gam kaplamış, memlekete ciddi hizmet etme kararını almıştı diyor. Efendim şimdi hikayenin bakış açısını söyle diyor. Ve anlatıcısını üçüncü tekil olarak karşımıza çıkıyor değil mi efendim? Yapıyor da ediyor da gidiyordu. Hani gözlemci bir durum var. Peki iç dünyasında yani burada bir hani ne yapmam gerekiyor sevgili arkadaşım? Ne hissettiğini anlatan bir ifade varsa o zaman ilahi bakış açısı olarak karşımıza çıkıyor ki burada bir yerde sanki rastlamıştık. Dur bakalım. Yaz günüydü. Kimsenin kalmadığına pek şaştı. Şaşması mesela iç dünya olabilir, iç avlusuna dizili. Sonra birini atlayan şeftalini tutuyordu. Sonrasında da taşkın ortasına gömüle keyifli keyifli. Keyifli keyifli olduğunu nereden bildik? Dolayısıyla sevgili arkadaşım bu da hani ilahi bakış açısı olarak değerlendirilebilir. Tanrısal bakış açısı veya ilahi bakış açısı şeklinde cevaplayabilirsin. Yani sadece görünen durumu anlatsaydı o zaman gözlemci bakış açısı olacaktı. Ancak içinden geçeni, sevincini, hüznünü vesaire anlatırsa, yani öyle bir ifade hissettirilirse o zaman ilahi bakış açısı olarak değerlendirmem gerekiyor. Peki bu metinde, bu paragrafta veya bu hikayede ayrıca merak ögesi ön planda olduğunu, bundan sonra ne olacak diye düşündüğümüz bir durum söz konusu. Ve hikayenin türü olarak olay hikayesi, durum hikayesi diye adlandırmam gerekiyor. Olay hikayesi Ömer Seyfettin'in veya işte Refik Halit Karay'ın, Reşat Nuri Güntekin'in, Halide Edip Adıvar'ın tarzı olarak karşımıza çıkıyor. Yani merak unsuru ön planda olursa.
Peki Sait Faik Abasıyanık ya da Memduh Şevket Esendal gibi isimlerle karşımıza çıkarlarsa ki bazen böyle altında hani Sait Faik veya Memduh Şevket yazabilir. O zaman da durum kesit hikayesi, yani 24 saatlik zaman diliminden bir kesite aktaracak ve merak ögesi ön planda olmayacak. Şimdi olay hikayelerinde mekan unsuru mükemmel bir şekilde aktarılırken durum hikayelerinde mekan unsuru çok detaylı olarak aktarılmayabilir. Daha çok iç dünyaya, hissedilene doğru yönelecektir sanatçı veya öykücü. Peki hikayenin dili nasıldı? Efendim sade, efendim açık, efendim evet, akıcı olarak değerlendirebilirim. Sonuçta böyleydi. Yani çok yabancı kelime falan yoktu. Hocam tahrirat falan bilmiyorum. Hani dönemi anlattığı için o dönemdeki kelimeler olarak bazı kelimelerle mülkiye gerçi hala kullanılıyor gibi küçük ufak tefek kelimeler olabilir ama çok sanatsal bir anlatım yoktu nihayetinde can dostlar. Evet, sanki üçüncü soruyu da bitirdik. Devam edelim. Dördüncü soruya bakalım. Hemen 1940-1960 arası Türk Edebiyatı'nda gerçekleşen hikaye anlayışlarından toplumcu gerçekçi öyküyle ilgili 3 maddeyle bilgi veriniz demiş. Şimdi can dostlar, burada toplumcu gerçekçiler ne yapıyordu? Efendim ne yapıyordu hocam? Ezilenlerin hikayesini anlatıyordu. Doğru mu efendim? Ezilenleri öyküsünü veya hikayesini, öyküsünü efendim işler diyelim. Aynı zamanda mesajın ön planda olduğu mesaj, yani bu öykülerde ön planda olarak karşımıza çıkıyor, plandadır. Yani sonuçta eser aracılığıyla bir mesaj verilmeye çalışılır. Yani daha çok sevgili arkadaşlar toplumsal eşitlik teması, eşitlik üzerine duracaktı. Eşitlik ele ele alınır. Yani herkes eşit olsun kardeşim. Yani bir ekmek değil mi? Bunu yarı yarıya bölüşelim gibi böyle bir anlayışları vardı. Aynı zamanda sosyalist anlayıştan da besleniyordu bu sanatçılar. Toplumcu gerçekçi anlayışla eser üreten iki sanatçıyı yazınız diyor. Mesela kitabımızda da yer alan Orhan Kemal diye ifade edebilir miyiz? Orhan Kemal'in toplumcu gerçekçi olduğunu biliyoruz. Peki Yaşar Kemal de desem Kemal'leri döşe gitsin arkadaşım. Olur efendim, Samim Kocagöz vardı, efendim Fakir Baykurt vardı. Ben iki tanesini yazdım. Senin de aklında kalsın diye Kemal'leri seçtim bu arada. Şimdi hemen 5. soruya indiğim zaman ne diyor? Efendim eserlerin karşılarına eserin yazarını yazınız diyor. Ekmek kavgası kimin de efendim? Orhan Kemal'in de ekmeğinin peşinde olan insanların hikayelerini anlatıyordu hocam diyebilirsin. Aynen.
Peki Son Kuşlar, Semaver, Sarnıç gibi eserler kimindi? Sait Faik Abasıyanık SS kodlaması yapabilirsin arkadaşım Sait Faik. Peki Gazoz Ağacı demiş. Sabahattin Kudret değil miydi hocam? Benim hani biraz yerim dar oldu, iri iri yazdım. Sabahattin bir de Sabahattin'i yazabilsen. Sabahattin Kudret Aksal olarak yani bu arada malumunuz arkadaşlar 11. sınıf ders kitabında kutucuklar içerisinde yer alan sanatçılar vardı. Özellikle eser yazar eşleştirmesi soruluyorsa bu kutucuklar içerisindeki sanatçılar sorulabilir. Biraz istisnai bir durum gibi karşımıza çıkan oğlumuz var. O da önemli bir öykücü olduğu için bireyin iç dünyasını ele alan sanatçılardan Tarık Buğra ile karşılaşıyoruz. Sonra Menevşeler Ölmemeli sevgili arkadaşım. Burada Mustafa Necati Sepetçioğlu, Mustafa Necati Sepetçioğlu'nda aynı şekilde sanırım Menevşeler Ölmemeli'den bir parça alınmıştı. Necati Sepetçioğlu. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar Sepetçioğlu şöyle yazdım. Buradaki sanatçıları da bitirmiş olduk. Güzel oldu. Efendim şimdi efendim ne diyor? Şöyle biraz altıya geldik. Yani kırmızılar gözüksün, ne yapalım? Tatlı dil virgül desem veya noktalı virgül de olabilir. Bilmiyorum. Sonrasına da bakmam lazım. Çünkü bize parantezle gösterilen yerlere getirilmesi gereken noktalama işaretlerini koyunuz diyor. Sevimli görünmeyen soğuk bir kişi intibaını veren yüzleri ısıtır. Efendim görünmeyen sonra soğuk dediği için sıfatlar arasına virgül getirmek mantıklı. O zaman benim buraya noktalı virgül koymam gerekiyor. Sonra cümleyi bitirir gibi yapmış. Tekrar devam etmişse o zaman noktalı virgüle terfi etmem gerekiyor. Yüzleri ısıtır, cana yakın kılar. Bitti artık cümle hocam, nokta. Sonuçta buradaki kılmak yüklem olduğuna göre yani cümle bitmiş. Artı şuradaki efendim dil kelimesinin D'si büyükle yazılıyor. Dil kelimesini çeşitli bölgelerimiz virgül anahtar anlamında kullanmıştır. Şimdi <clears throat> bölgelerimiz o zaman şöyle yapabiliriz. Bölgelerimiz noktalı virgül anahtar virgül anlamında kullanmıştır yapabilirdik. Ama saçma olur. O zaman demek ki buradaki anahtar sözcüğünü ön plana çıkarmak istiyor diyerekten ne yapmam gerekiyor? Efendim anahtar sözcüğünü ne yapmalıyım? Tırnak içerisinde vermek durumundayım. Çünkü hani noktalı virgül ve virgül yapsam yukarıdaki gibi tatlı dil öznesini ayırır gibi bir durum oluşmadığına göre demek ki anahtar sözcüğü ön plana çıkarılmak istenmiş diyebilirim. Sonra bu iller ise şunlardır. Efendim dolayısıyla açıklama yapacak iki nokta üst üste Adana, Mersin, Kahramanmaraş, tak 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 3 nokta ve olayı bitirdik sevgili arkadaşım. Çünkü örnekler ve benzeri anlamda devam edip gidiyor olabilir can dostlar.
Hemen bu parçada parantez ile gösterilen yerleri hallettik. Şimdi hocam <clears throat> şöyle 7'yi bir kaydır. Aynen. Şimdi ne diyor? Bu parçada yer alan yazım yanlışlarını bulunuz ve sözcüklerin doğru yazımlarını belirtiniz şeklinde bir soru köküyle, yönergesiyle karşılaşıyorum. Bir yazar ilk cümlesine nasıl başlamalı? Burada herhangi bir sıkıntı göremiyorum. İlk söz çok önemli mi? Yani mı, mi soru ekidir ve ayrı yazılır. Dolayısıyla ayrı yazmış. Şu ana kadar bir sıkıntı yok. Elbette çok önemli demiş, bitirmiş, eyvallah. Bir yazar spontane demiş. Spontane olması gerekirken burada bu kelimeyi yanlış yazdığını görüyorum. Yani tabii biraz Fransızca bir kelime olarak dikkat çeken bir kelimeydi. Efendim olarak yazdığı cümlenin altını doldurmalıdır. Şimdi burada söz gelimi kelimesine bakıyorum. Efendim söz geliminin ayrı yazılması gerekiyor değil mi? Söz gelimi. Sevgili arkadaşlar burada bitişik yazıldığı için böyle bir problem var. Ruh dünyasının <clears throat> otobanında <clears throat> çok özür dilerim. Bir su iç hocam, içeyim. Evet, bluk diye ses çıktı. Son sürat yol açan genç adam güzellikleri fark edebilir mi diye ifade etmiş otobanında. Evet, şimdi sevgili arkadaşım fark etmek, terk etmek, arz etmek gibi durumlar herhangi bir ses olayı yoksa fark edebilir mi şeklinde yani bu şekilde ayrı yazılması gerekiyor. Arz etmek, terk etmek ve burada böyle bir problem vardı. Sonra söz gelimi de halletmiştik. Burada yine devamında cümlesi bir öngörüyü, öngörü sevgili arkadaşım bitişik yazılması gerekiyor. Altıncı his olarak öngörü yeni bir anlama geliyorsa eğer birleşince sözcükler o zaman bitişik yazılması gerekiyor. Bir hikayenin düğüm bölümünden başlangıç cümlesi olabilir. Yazar bir yazıda çal çene, çal çeneyi ben ayrı yazsam çal işte çene gibi garip manalar çıkar. O halde çal çenenin mutlaka çok çeneli gibi çal çene bitişik yazılması gerekiyor diye söz sarf etmez. Bu doğru mesela. Sıkıntı yok. Birikiminin entelektüel demiş. Çift L var. Orada tek L olmalı. Entelektüel, entelektüel. Evet, afili tek L vardı. Entelektüelde tek L var. Evet, burada da böyle olması gerekiyordu ama çift L var. Biraz dikkat istiyor bu arada. Evet ve olayı bitirdik. Yani buradaki yazım yanlışlarını da bulduk. Peki hocam, şimdi şöyle şu şekilde mecburen böyle yapacağım. Üzerinden gidelim ama biraz boşluklarım hani dar mı diyelim. Okuduğunuz romanlardaki karakterler tüm zorlukları, yani bu arada yönergeyi okusana hocam. Yukarıdaki numaramış cümleleri ögeleri ayırınız demiş. Aynen. <clears throat> Okuduğunuz romanlardaki karakterler tüm zorlukları aşan bir ideal tip olarak yaşamı kucaklar çoğu zaman. Kucaklar cümlenin yüklemi. Kim kucaklıyor? Okuduğumuz romanlardaki karakterler, dolayısıyla burası özneydi. Tüm zorlukları aşan bir ideal tip olarak nasıl kucaklıyor sorusuna yanıt verdi. Eyleme sorulan nasıl sorusu zarfı verdi bize.
Neyi kucaklıyor? Nesne ve belirtili nesne yaşamı ne zaman? Çoğu zaman zarf tümleci olarak değerlendirdik ve sıkıntı gözükmüyor. Simetrik bir şekilde döşenmiş odalar bir insanın ruh koridorlarında özel bir anı biriktirir. Biriktirir cümlenin yüklemi, biriktiren ne? Simetrik bir şekilde döşenmiş odalar. Kim sorusuna yanıt yoksa ne sorusuna yanıt veren öznedir. Dolayısıyla bu öznede bir insanın ruh koridorlarında nerede efendim biriktirir? Burası da dolaylı tümleç veya yer tamlayıcısı. Özel bir anı ne biriktirir sorusuna yine yanıt verdi. Özneyi bulduktan sonra neye yanıt veren nesneydi? Tabii ki belirtisiz nesne. 1911'de Selanik'te yayın hayatına başlayan Genç Kalemler Dergisi, Milli Edebiyat geleneğinin ilk tohumlarını yayın dünyasına atmıştır. Atmıştır cümlenin yüklemi. 60 olan kim ya da ne sorusuna yanıt veren, efendim 1911'de Selanik'te yayın hayatına başlayan Genç Kalemler özneydi. Milli Edebiyat geleneğinin ilk tohumlarını neyi sorusuna yanıt verdiği için belirtili nesne, nereye? Yayın dünyasına. Bu da dolaylı tümleçi olarak karşımıza çıktı. Evet, güzel gidiyoruz. Kimlik bunalımını yaşayanların kurduğu cümleler elbette biraz kaygılı ifadeler barındırmaz mı? Barındırmaz mı cümlenin yüklemi? Ne, kim? Efendim kimlik bunalımı yaşayanların kurduğu cümleler. Efendim dolayısıyla burası özne. Ondan sonra peki ne zaman gibi bir soruya yanıt vermez ama nasıl gibi bir soruya yanıt verebilir elbette. Dolayısıyla elbette asla, hiç gibi sözcükler direkt zarf olarak da alınabilir diye düşünebilirsin. Biraz kaygılı ifadeler ne sorusuna yanıt verdiği için bu da nesnedir. Dolayısıyla arkadaşlar Süre Yayınları zümresi olarak hazırlamış olduğumuz 11. sınıf yazılı provasının sonuna gelmiş oldum. Başarılar diliyorum. Puanlama hocana ait. Dolayısıyla 8 soru muhtemelen olacak sınavında. Başarılar diliyorum. Kendine çok iyi bak. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutma. Yazılıdan 100 alırsın umarım. Seyret 100 al diye yoldayız. Kendine iyi bak. Esen kal canım arkadaşım. Evet, hoşça kal.